Merhaba dostum. Nasılsın, umarım iyisindir. Şakayı bir yana bırakacak olursak bugün TikTok'ta Blackpink fanı olacağız. Hesap bu şekilde gerçekten korkunç, elbette baby fan olacağız. Daha çok yıllar öncesinden kalmış gönderiler paylaşarak ünleneceğim bir tane paylaştım bile ben.
Blackpink is the revolution.
Böyle bir videoya maruz kaldığınız için özür dilerim yaparken ve yorumlara cevap verirken aşırı utandım. Yorumlarda bu şekilde belki birileri yazar umuduyla özele çağırdım da gelmediler ama henüz vaktimiz var. Bari kendi yorumlarımızı beğenelim. Sadece beş beğenimiz var ama o kişileri göstermeyelim. Sonra utanırlar. Şimdi de yapmamız gereken şey Blackpink R P gruplarını bulmak. Ben bir tanesine önceden girdim ama aktif değiller. Şimdi yeni olan videoların hepsine katılabilir miyim yazacağım ama gıcıklık olsun diye miyimi ayrı yazmadım. Çok boş bir ayrıntı. İşte bu şekilde daha fazlasına da yazdım. Bazılarını önceden yazmışım da. Hatta cevap alamazsam yarın kendim R P grubu kurarım. Evet, şimdi hiç kimse bir şey yazmadı ama sanırım bir gruba alınacağız. Ben keşfet için bir video daha paylaştım. Gruba eklendik ama o kısımları part ikiye bırakacağım. Çünkü bu videonun tutacağını sanmıyorum ama eğer ki tutarsa part iki gelecek. Bu videonun sonuna geldiniz. Beğenip yorum yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Ayrıca bu videoyu görüp izleyen kişiler troll olan TikTok hesabına destek olursa güzel olacak. İyi günler, hoşça kalın.